Ebuş.
Ben de.
Ne yapıyorsun?
Anneme oturuyorum.
Oldu mu? Oldu mu bakayım önlüğüne? Ay çok güzel olmuş. Hadi gel şimdi kek yapacağız. Annem bekliyor. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel
Hadi. Gel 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 gel. Hazır mısın? Kek yapacağız.
Otur bakalım şuraya.
Koyacağım.
Nasıl çıkacağız? Çık bakalım. Heh. Heh. Dur ittiriyorum seni biraz. Oh.
Hadi gel bakalım. Şimdi şekerle yumurtayı tarif ver arkadaşlara. Arkadaşlar merhaba dedin mi?
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Çırpıyoruz.
Çırpıyorsun da ne yapıyorsun? Genel olarak ne yapıyorsun?
Kek.
Kek, evet.
Evet, çırpıyoruz. Ebuş, sıra sende. Hadi Devam et.
Çırp bakalım.
Çırpmaya devam et.
Hızlı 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 hızlı.
Şöyle. Evet. Ay, bunu böyle iyice çırpmamız lazım.
Tamam kendin yap. Ne koydun içine? İçinde neler var Eylül Hanım?
Yumurta.
Başka? Başka neler var?
Şeker.
Şeker.
Evet. Un koyacağız mı?
Un koyacağız.
Tamam. Ama iyice çırpmamız lazım.
Birazcık daha çırpayım.
Yoksa kabarmaz, kekimiz kabarmaz.
Ya. Sonra başka ne ilave edeceğiz Eylül içine?
Ben de
Sen en çok hangi keki seviyorsun? Onu bir anlat bize.
Bu keki.
Bu keki seviyorsun.
<laughs> Özellikle bu keki.
Yani mesela ne bileyim çikolatalı mı, portakallı mı, sade mi?
Aa, neli yapacaksınız bunu?
mi?
Neli olacak bu?
Neyli olacak Eylül bu?
Ben sade seviyorum.
Sade seviyorsun. Sen portakallı da çok seviyorsun ama. Değil mi?
Ben şey yapacağım.
Hadi sen çırp.
Çırp bakalım hadi.
Oo.
Çok güzel oldu Şef Eylül.
Oo.
Oo, ama sen çırpmıyorsun ki. Karıştır karıştır karıştır.
Yapıyormuş gibi yapıyorsun ama yapmıyorsun.
Oo.
Şöyle.
Oyun oynuyor.
Böyle böyle böyle.
Ben kendim.
Ama öyle yap.
Oo.
<laughs> Çırp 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 çırp.
Burasını ben yapayım istersen.
Köpürmesi lazım. Hmm.
Şimdi yağı dökeceğiz.
Tamam, onları sen dökersin.
Dökeceğiz.
Yağı dökelim mi?
Dökeceğiz bir saniye. Birazcık daha çırpmamız lazım.
Ben de şey yapacağım.
Çırp Çiğdem çırp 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 çırp.
Eylül yağ dökecek. Önce yağ mı süt mü ne?
Evet.
Süt.
Süt mü?
Süt mü doktor? Ama şef Eylül.
Doktor Eylül.
Ben
Yani Eylül her şey yani. Hem doktor.
<laughs> Eylül bizim her şey.
istiyorum süt.
Süt mü önce?
İlk önce süt.
Adeta bir aşçı.
Süt. Süt.
Tamam. Hadi bakalım şimdi sen sütü al.
Heh, al sütü. Heh.
Şimdi içine dökeceksin. Oo.
Oo, tamam tamam anneciğim.
Bir bardak süt.
Şimdi yağı.
Kekimiz için bir bardak <laughs> süt. Yağ da dök.
Şimdi yağı.
Şimdi sen anlat arkadaşlara bir yandan da. Ne yapacağız şimdi?
Yağ döküyoruz.
Şimdi yağ döküyorum. Şimdi dökeceğim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hoppa.
Oo.
Tamam.
Çok güzel.
Çırpmaya devam ediyoruz.
Sen gel olur musun?
Oldu.
Sürekli yağ süt dökemeyiz ama.
<laughs> Bir tane daha doldurur musun?
Bir tane daha dolduramam aşkım.
Çok yağlı olur o zaman ya, yenmez.
Evet. Şimdi bence birazcık un dökelim. Sen bunu karıştır.
Ha.
Al sen.
Karıştır, annen onu döksün.
Hı.
Karıştır, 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 karıştır.
Evet. Karıştır sen.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Evet, karıştır karıştır.
Ha.
Sen evimizin aşçısısın. Evet.
Ha. Kaç kaşık un atıyoruz?
Kaç kaşık attık Eylül?
10 tane.
10 tane mi?
10 kaşık. Oo.
3 kaşık koyduk.
3 kaşık, 3 kaşık.
Bir tane daha koyalım mı?
Tamam, koyacağız zaten.
<laughs> Dur şimdi karışsın.
Bak şimdi böyle bir karıştıralım.
Zaten yetmeyecek o un.
Evet.
Ben götüreceğim.
Sulu oldu.
Hı hı.
Ben götüreceğim.
Şimdi sen dökersin onu. Ben bunu biraz karıştırayım.
Karışsın önce bir.
Evet.
Hmm.
Ben bundan.
Bence sen şunu dök.
O ne?
Portakal.
Aa, portakallı.
Evet. Dur. Şöyle. Al.
Heh, sıkı tut.
Heh. Sıkı tut şöyle. Heh, iki elinle.
İki elinle tut.
Dök şimdi içine.
Dök içine.
Hmm.
Hmm.
Tamam.
<laughs> Portakallı kek.
Devriliyordu.
Ne oldu? Elin mi kirlendi hanımefendi?
Evet. Yemek yaparken birazcık eliniz
Evet.
Evet, kirlenecek birazcık canım.
kirlenir.
Yemek yapıyoruz.
Eylül Hanım.
Hadi elimi çekeceğim.
Senin elinin lezzeti geçecek bu keke şimdi ve süper bir kek olacak bu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Niye? Çünkü sen sevgiyle yapıyorsun bunu.
Evet.
Değil mi?
Biraz daha un. Eylül boşalsın.
Hadi sen dök şimdi.
Hı.
Şöyle tut anneciğim. Şöyle tut. Şöyle.
Tut sıkı sıkı.
Heh. Şimdi dök içine.
Hadi at bakalım.
Oo.
Hoppa.
Ben tane daha dökmek.
Öyle kafamıza göre dökemiyoruz kızım.
Dur şimdi. Dur. Bekleyelim.
Şey zannetti.
Bunu da güzel karıştıralım.
Oyun havuzu zannetti orayı.
Heh.
Kumla oynar gibi. Undan kale yapalım.
Şimdi bir tane daha.
Yok. Şimdi bekleyelim. Birazcık daha karıştırmamız gerekiyor.
Biraz daha karıştıralım isterse.
Şimdi tanga.
Ne diyorlar ona? Yettiği kadar. Aldığı kadar.
Aldığı kadar. Almıyor daha fazlası.
Anne.
<laughs> Miktarımız aldığı
Anne.
Efendim.
kadar.
Şimdi bir tane daha dökeceğim.
Tamam, ben şimdi sana dök dediğim zaman dökeceksin, tamam mı?
Dur dur kızım, aldığı kadar. Tariflerde var ya öyle, aldığı kadar.
Evet. Çok güzel, yumuşak, kabarık
Bak yetmedi, gördün mü? Bir tane daha istiyor.
Ben bir tane daha dökeceğim.
kekimiz olacak. Al bakalım.
Hadi dök bakalım onu.
Dök.
Dök dök dök.
Hı.
Hı.
Aferin sana ya.
Vay be.
Nasıl güzel yapıyorsun ya.
Bir tane daha.
Ya bu kekin muhteşem olmaması için hiçbir sebep yok.
Ben de karıştırayım.
Tamam, sen de karıştır. Dur şu bunları alayım. Hı. Al, devam et. Eylül şef devam et.
Çok güzel olacak. Eylül şef karıştır. Şimdi sırada ne var?
Karıştıralım Eylülcüğüm.
O ne?
Vanilya ile kabartma tozunu da koyacağız. Bitecek.
Vanilya. Ha, kolay bir şey ya, ben de yaparım. Ne var? Hı. Ay, eli kirlendi bak, görüyor musun?
Ay.
Ona bakıyor. Kibarcık.
Yazık. <laughs>
Kibarcık.
Ben bir tane daha dökeceğim.
Tamam, yok. Şimdi bu kadar yeter.
Tamam hadi kesiyorum.
Şimdi Eylül kabartma tozunu ekle.
Dök bakalım.
Kabartma tozu iyice dökelim. İyice boşaltalım. Hı.
Hı.
Evet, vanilyamızı da dökelim Eylülcüğüm.
Hı?
Dökelim bunu da, vanilyayı da. Vanilya.
Boşalt içine. Boşalt babacığım. Hı, iyice boşalt.
Şuradan tutalım.
Oo.
Şuradan sıktığın için durmuyor.
Vanilya mis gibi kokuyor vallahi.
Bak şu dibine şey yap. Heh. Şimdi. Evet. Artık kekimizin sonuna geldik Eylül, değil mi?
Evet, tamam, bitti o, bitti.
Ben karıştırayım.
Hadi bir tur daha karıştır.
Bir tur daha karıştır.
Çok beklememeliyiz. Kabartma tozunu koyduk çünkü.
Hemen fırına vermek lazım.
Evet.
Heh.
Evet. Tamam. Tamam. Evet. Hazır mıyız Eylül?
Ta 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 tam. Ta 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 tam. Şimdi kalıba boşaltıyoruz.
Boşaltacağız.
Şimdi kalıbı da boşaltacağım.
O ne?
Hı hı. Şunu alalım.
Ha. İnce ayrıntılar.
Şimdi kalıbı boşaltacağız.
Evet.
Evet. Boşaltacağız. Sen şimdi bir ucundan tut.
Kız o yağlı, o yağlı.
Sen de yardım et bana. Tut ucundan Eylül'cüm.
Hı, tut kabı.
Heh. Tut. Evet.
Boşaltın ikiniz.
Hadi bakalım. Oo, eline geldi.
Oo.
Olsun, yıkarız anneciğim. Oo.
Çekti.
Hmm.
Güzel oldu mu Eylül?
Şimdi çiçekli.
Hmm.
Çiçek.
Çıkınca olacak o çiçek.
Hı.
Şimdi
Evet. Şimdi artık fırına vereceğiz. Pişmesini bekleyeceğiz Eylül'cüğüm.
bunu mu?
Evet. Evet. Pişecek daha öyle yenmez ki.
Pişince arkadaşlara gösteririz, olur mu?
Bakın arkadaşlar.
Görüyoruz, görüyoruz. Daha pişmedi ama pişince göstereceğiz, tamam mı?
Tamam.
Gördüğünüz gibi.
Gördüm.
Gördüğümüz gibi. <laughs>
Hadi ben alayım, sen de in. Benim peşimden gel.
Hadi fırına atın, fırına.
Fırına verelim.
Ben
Küçük usta.
Gel gel gel. Evet.
kendim yıkayacağım.
Tamam.
Gel hadi fırına atacağız.
Tamam, attım. Fırına. Tamam.
Bekleyeceğiz şimdi.
Şimdi ben kendim elimi yıkayacağım.
Tamam. Hadi arkadaşlar bay bay de.
Tamam.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Gel gel. Kek oldu, gel. Ta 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 tam. Gördün mü? Bak pişti. Nasıl kabarmış bak. Senin yaptığın ilk kek. Beğendin mi?
Arkadaşlar işte kekim.
Göster. Nasıl?
Güzel.
Beğendin mi?
Böyle.
Yiyecek mi?
Yiyeceğim.
Tamam.
Yiyeyim mi?
Dur, elleme elleme. Bozma. Sonra keseceğiz onu, yiyeceğiz, tamam mı? Hadi güle güle de arkadaş.
Hadi bay bay de arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay de. Bay bay.